Evet sevgili bilge çocuklar, yiyecekler bölümünden devam ediyoruz. Bal, hayvanlar bölümünde görmüştük zaten. Nasıl yapıyoruz? Bu şekilde aldık. Size şöyle gösterelim. Bal dedik. Bisküvi çikolatayla şöyle bir fark var. Çikolatayı böyle yapıyoruz. Bisküviyi tüm ellerimizle yapıyoruz. Tüm parmaklarımızla. Çikolata, bisküvi. Börek sanki yufkayı açıyormuşuz gibi. Börek. Cips paketini açıyoruz. Cips. Çiğ köfte yoğuruyoruz. Çiğ köfte. Çikolatayı az önce göstermiştik. Çorba ne yapıyoruz? Çorba. Çorba. Dondurma. Dondurma. Kimi yumruklarla, kimi T elle yapıyor. Dondurma, dondurma. Ekmek. Kesmekten de hareketli yapıyoruz. Ekmek. Et. Bu şekilde et. Hamburger, hamburgerin şekli. Hamburger. Hamur, hamur, yoğurma işlemi, hamur. Çiğ köfte, hamur. Bunu karıştırmayalım. Hurma, ne yapıyorum? Direkt bu şekilde hareket ettiriyorum. Ketçabın rengini belirtiyorum. Bu rengimiz neydi? Kırmızıydı. Sonra sıkıyorum. Kimi bu şekilde sıkma işlemi yapıyor, kimi bu şekilde sıkma işlemi yapıyor. Ketçap. Kıyma, et işaretini yapıyoruz. Sonra kıyma makinesinden geçiriyoruz. Kıyma. Gördünüz mü? Kıyma. Köfte bu şekilde. Böyle yaparsam neydi? Bereketti. Zıt yöne. Avuç içi, avuç dışı, köfte. Makarna. Sanki yiyormuşum gibi büklüm büklüm uzunluğunu da gösteriyorum. Makarna. Mayonez. Ketçaptaki mantıkla aynı. Mayonezin rengini yapıyoruz ve sıkıyoruz. Neydi bu? Beyaz. Diğer bir beyazımız neydi? Beyaz ve sıktık. Pasta. Ne yapıyoruz? Kimi pastayı bu şekilde yapıyor, doğum gününden hareketli, ama en fazla kullanılan bu şekilde yapıyoruz. Biz buna şeker diyoruz. Tatlımsı yiyecekler, bunu kullanıyoruz ve puf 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 pastanın yumuşaklığını gösteriyoruz. En çok kullanılan budur. İsterseniz bunu tekerle de kullanabilirsiniz. Patates kızartması. İşaretli ve P yapıyorum. Bakın yanağıma değdirdim ve P yaptım. Bu patates demek. Kızartmada ne? Pişirme işaretinden geliyor. Patates kızartması. Pekmez, bal mantığından gideceğiz. Pekmezin perisini alıyoruz ve çeviriyoruz. Pekmez. Peynir, ne yapıyorum? Peynir. Peynir.
Pilav, hop işaretten başladım. Hepsini aşağıya doğru indiriyorum. Pilav. Pizzayı da iki şekilde göstereceğim. Birincisi P yapıyorum ve pizzanın o şeklini gösteriyorum. Pizza. Pizza. Veya bazıları P yapar, üçgen yaptıktan sonra bir de daire çizer. Pizzanın üçgeni, dairesi, hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Evet, geldik poğaçaya. İki şekilde göstereceğim size. Ne yaptım? Yoğurma işlemini yaptım ve onun puf pufluğunu gösterdim. Bunu da kullanıyorlar ama en çok kullanılan poğaçanın P'sini yaptıktan sonra simit işaretini yaparlar. Bu simit demek. Geleceğiz zaten. Ne yaptık? P artı simit poğaça. En fazla kullanılan işaret budur. Reçeli ne yapıyorum? Ekmeğime sürer gibi yapıyorum. Reçel. Tek de sürebilirsiniz. Sağ sollu da yapabilirsiniz. Maksat sürüyormuşuz bir görseli vermek zorundayız. Salam. Yumruklarımı yaptım. Bakın sanki salamı doğruyorum. Salam. Sıvı yağ. İster S yapıp ne yapıyorsunuz? Yağı dökebilirsiniz. Ya da direkt bu şekilde de yaparsınız. Ama başka kelimelerle karışmamak için S artı yağın bir görüntüsünü yaparsanız daha sağlıklı olur. Simit bakın poğaçayla geldi işte. C'leri aldık. Simit şekli simit. Sosis. Daire aldım. Aynı anda çekiyorum. Sağ, sol. Sucuk. Yine ellerim aynı ama bu sefer daire çiziyorum. Bakın. Sucuk, sosis. Sucuk, sosis. Şeker. Az önce bahsetmiştik. Şeker. Tatlı. Ne yapıyoruz? Tatlı. Bu hem yiyeceklerdeki tatlı veya deriz ki ya bu çocuk çok tatlı. Sevmek manasında deriz. Tatlı, tatlı. Tavuk. Hayvanlarda görmüştük. Tavuk. Tereyağı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? T artı tereyağını sanki bir kaptan alıyoruz. Tereyağı. Tost makinesini gösteriyoruz. Tost. Yoğurt, süt yapıyorum ve kaşıkla alıyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Yoğurt yapıp bu şekilde çırpma işleminde yapabilirsiniz. Yumurta, iki yumurtayı kırıyorum. Yumurta. Zeytin. Bakın elimi bu şekilde yapıyorum. Göstereyim. Zeytin. Evet çocuklar, yiyecekler bölümünün sonuna geldik.